Kadınların asker veya polis olması caiz mi? Neticede günümüzde buna da ihtiyaç var. Ama görev gereği pantolon giyilmesi gerekiyor ve genelde de bu pantolonlar dar oluyor. Dinen bunda bir sakınca var mı?
Şimdi pantolon giymeyi yasaklayan bir husus yok ama pantolonların dar olması kadının vücut güzelliğini gösterdiği için bu hoş karşılanan bir durum değildir. Yani bunlar pantolonlarını biraz geniş yapar ve o rahat bir şekilde hareket eder. Bu bacaklarını ve vücutlarını insanlara gösterecek halde olmasına karşı bir tedbirlerini alırlarsa o güzel bir şey olur yani. Asker olmayı engelleyen bir husus yok. Savaşma ile ilgili emirlerin tamamı kadınları da erkekleri de ilgilendirir. Mesela işte Muhammed Aleyhisselam Beni Mustalik Savaşı'na giderken eşi Ayşe validemize götürmüştür. Bu tür emirler kadın erkeği de ilgilendirir ama bazen gitmeyebilirler de yani onlar. Polislik de yani bir güvenlik açısından abi böyle bir polislik diye bir şey şeyde Kur'an'da ya da şeylerde yok. Ama bugün öyle bir şey ortaya çıkarılmış. Onda orada çalışmasının yasak olduğunu söylememiz için elimizde bir delilimiz yok.